Arkadaşlar selamlar. Bugün C S'deyiz. yirmi tane kasa açacağız. Bu sıralar C S'de çok fazla kasa açma ve trade up gelecek, bilginiz olsun. Önce şu yirmi kasayı halledelim. Sonra hatıra paketi aldım. Birkaç tane daha böyle yine e, sticker'dır, hatıra paketidir, onlardan açmak istiyorum. Bir süre C S'nin içinden de videolar gelecek. Rüyalar ve kabuslardan başlayalım. Bayağı bir kasamız var. Bunları yirmili yirmili videolar çekeyim, çok uzun oluyor çünkü. O yüzden neyse, let's go, başlıyoruz abi. Artık Nightwish ve Yıldız Işığı falan bunlar çok değerli skinler olduğu için e, kırmızı gelirse de bıçak kadar mutlu oluruz bu arada. İşimize gelir abicim. beş yapalım. Hadi bakalım, let's go. Eskiden şundan kırmızı gelse ne halta yarar diye gezerken şimdi e, kırmızıya artık okeyiz. En azından bir değeri oldu skinlerin abi. İyi, güzel oldu. Güzel oldu. Hadi bakalım. En azından bir tane çıkartırsak bütün masrafı karşılıyor. İki tane çıkartırsak da kar ederiz. Let's go. Anladım abi. Üçüncü mavi alıyoruz. Kabuslar bitene kadar önce bunu açacağım. Sonrasında Recoil'e gideceğiz. Kabuslardan bir güzel kelebek alma şansımız var. Ee, Recoil'de direkt eldiven için açacağız. Recoil'den de eldiven gelebiliyor. Bakalım. Sarı veya aha bir kırmızı başta döndü bu arada. Sarı veya kırmızı hedefimiz var. Tabi bir tane bile görebilirsek. Artık eskisi kadar kasa açılmıyor sanırım. Ya da kırmızılar geldikten sonra daha da fazla açılabilir. Ben yanlış info da almış olabilirim. Ee, ne geldi? Ee, fire test geldi. Alt etmez. Devam. Devam devam devam. Sarı veya kırmızı. Galatasaray'ı da çok sevmem. Orada dursaydım bari. Çöp atmaya devam ediyor. Bir tane şöyle kırmızı alsaydık çok tatlı olacaktı buradan. Nightwish de daha önceden almıştık da satmıştık beş on dolara. O zamanlar bir halt mı ediyordu sanki. Hele şu M P dokuz var ya, adam yerine koyulmuyordu ya skin. Hadi oğlum be. Bir tane göster ya. Yine Gaben'a boş yere para kaptıracağız bu sıralar. Neyse, bir tanesinden bile güzel bir şey alırsak bizi kurtaracak. Problem yok. Daha var. Bu son rüyalar kabuslar. Sonra Recoil'e geçeceğiz. Recoil de böyle leş atarsa gitti. Burası galiba bir ne kadar vardır? seksen dolar falan vardır maliyet herhalde. Aşağı yukarı. Haydi bakalım.
Print Stream'imiz var burada. Çok güzel iş görür bir tane çıkartabilirsek. Diğer neydi? Diğer skin bir saniye. Aynı renk sapma var. Bunun İngilizcesini unuttum. O bile elli altmış dolar şu anda. Kırmızı görürsek en kötüsü elli altmış dolar gelecek. Ki bunun faktörünü çıkarma ihtimalini de katarsak çok güzel alırız. Print Stream'in şu an ne kadar F N'si bilmiyorum ama iki yüz üç yüzden aşağı değildir diye tahmin ediyorum. Sallamayayım. Rastgele açacağım. Çok kasa var. Ben bu envanterdeki bütün kasaları zaten açacağım. Siz sıra sıra videolarda göreceksiniz. Ee, anladım abi. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. Bir tane bile şöyle al işe yarar denen bir skin bile çıkaramadık. Hepsi leş. Çer çöp çıkartıyoruz şu anda. Bir tane üçün biri deneyelim. Bundan sonra. Hadi abi bu kadar zor olmamalı ya. Okey, bir tane pembe alabildik. Ne yaptın? Fire tested gelmiş bu da. Bunun fiyatına bakarız. Ben size zaten değerli olanları ekrana fiyatlarını ekleyeceğim. Siz de görürsünüz. üçün biri. Haydi. Bizim aldığımız bu zaten. Bir tane pembe attı. O da ne kadar inan bilmiyorum. Kapatınca bakacağım ona. Haydi bakalım. Son ikiden üç. Yine bir telafi pembesi falan at var ya. Benim Berettalar. Faktör mi? Minimal wear. Bir şey etmez. Son kasa, son kasa. Sona son yapalım haydi. Bununla kapatıyoruz. Yani leşti. Leş açılım. Kasamızı açtık. Hiçbir şey de alamadık. Başın başını aldık. Bir sonrakilerde eğer herhangi bir şey alırsak bunları telafi edeceğiz. Yine hatıra paketidir, kapsüldür, bunların hepsi gelecek. Eğer takipte kalmak istersen abone olup like atmayı unutmuyorsun. Artı Insta'yı da takip alırsan sitede kullanabileceğin kodları da atıyorum. Yoruma Insta'nı yazıp katılabiliyorsun. Kendine çok iyi bak. Eyvallah, bay bay.